Karınca.
Karınca robot. Ya bunu yani amaç ne?
Ben de onu söyleyecektim ya. Ne işe yarayacak bu? Şey mi?
Yani evet.
Bilgi almak için falan hani gizli bir şekilde. Küçük bir böyle çip alacaktırsın bir yerden.
<laughs> Dinleyen bir karınca var değil mi?
Ajan karınca.
Bak kelebek de olabilir. Ajan kelebek.
Bu çok belli olur ama ya.
Bak gergin bir müzikle şu anda görev yerine gidiyor.
Robot karıncayla bu mesela güzel bir takım oluşturabilir.
Müthiş, <laughs> müthiş bir ajan takımı değil mi bunlar?
<laughs> Aynen.
Köpek balıklarının arasına sızan bir ajan köpek balığı mı bu? Köpek balığı mafyasına giriyor. Yüzünü değiştiriyorlar. Denizaltı kazası şey yapıyorlar, bir tane ayarlıyorlar. Sahte denizaltı kazası.
Hmm.
Öldü gösteriyorlar köpek balığını. Yüzünü <laughs> değiştirip köpek balığı mafyasına sokuyorlar. Oo, doğayı inceledik. Kangurulardan ilham aldık. <laughs> Ay canım benim. Nasıl melül melül baksana şu zavallıya.
Bu işlevsel gelmiyor bana ya.
İşlevsel değil canım, bunlar oyuncak ya. Kanguruyla ne yapabilirsin ki yani? Baksana yanına gelemiyor ya. Ha ekip ekip geldi.
Şunlar güzel bak, şunlar güzel.
Bunlar tam çalışan ya. Bunları alacaksın asgari ücretten.
Ama bunlar bizi bitirecek olan bunlar işte. Şu var ya, şu köpek olan.
Evet evet. Baksana şuna.
Ona silah milah takacaklar ileride.
Oh.
Silahla paramparça edecek bizi.
Ya ve bunu hala yapmaya devam ediyoruz ha.
<laughs>
Anlamadım yani. <laughs> Bak bak.
Abi şu salaklar bir şey yapamaz ya.
<laughs> Bunlar kargocu. Ya çok üstün bir teknolojiyi bunun için bulmamalıyız ya.
<laughs> Ya şu şey çok güzel ya böyle. Önünden götürüyor ya sürekli, bunun devamı da var.
<laughs> Evet. Ha, İşi bırakıyor.
Bu da mesela ajan olabilir. Ama karıncayı tercih ederim yani.
Evet.
Çok büyük yapmışsınız ya.
<laughs> Ajan çok bariz bir şekilde odaya giriyor değil mi? <laughs> Kapıyı açıp bildiğin şöyle giriyor.
Bir de bu ses çıkartıyordur ha. Tak tak tak.
<laughs> O ne?
Yılan.
Aa,
Yılan mı?
bu bayağı güzel bir şey.
Bu güzelmiş bak.
Çok esnek bak. Bu tam görev adamı. Bunu göndereceksin.
Yani.
Nefesini tuta tuta gidecek suyun altında. Ya insanoğlu şeyi çok arıyor ya. Kendisini yok edecek o teknolojik aleti. Bak evcil robot bir köpek mesela.
Çok rahat çıkar bu arada bence ya. İnsanoğlunu yenecek robot.
Köpek çok tatlıymış lan. Çocuk arkasını döndüğünde işini bitirecek. <laughs> Bak oynatmıyor hiçbir şey çocuğa.
Sapıtıyor. Böyle diyor, dağıtmaz mı diyor ortalığı.
Aynen. Köpek kötüleniyor lan şu anda. Gerçek köpek kötüleniyor.
<laughs> Gerçek köpekleri almayınız.
<laughs> Bu gerizekalılar gibi kanepeyi yemeye çalışmaz. <laughs> Ama kafatasınızı çiğneyebilir.